İlimizde yaklaşık 60 bin tane genç var. Bunların 30 bini ilk defa oy kullanacak. Biz yanlış bilmiyorsam 65-70 binde bir vekil çıkartıyoruz. Bu gençlere ne kadar iyi nüfuz edersek oylarını o kadar iyi alabiliriz ve o kadar iyi partimizi yükseltebiliriz. Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Onu atladım. İnşallah Allah bu güzel günlerin hürmetine partimizi birinci parti yapmayı, Zonguldak'tan da bir değil, iki değil, üç, dört tane nasip eder. Gençler artık yaşadıkları toplumda Cumhurbaşkanını, kaymakamı, bir partinin ilçe başkanını dahi eleştirmekten korkuyor. Bir tweet atıyor diye hapse atılıyor. Bunu değiştirmemiz lazım. Hep beraber istibdata, baskıya, boyuna, zulme hayır dememiz lazım. Hep birlikte el ele verip kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet dememiz lazım. 11 tane aday adayız dedi Sayın Valim. Pazar gününe belli olacak listelerimiz. 5 kişi bu listenin içinden aday olarak gösterilecek. Geri kalan 6 tanesi de bir başka bahara kendini saklayacak inşallah. İlk 5'e giren tüm adaylarımızla beraber giremeyenler kim olursa olsun 1'de 2'de 3'te hep beraber el ele verip çalışmamız lazım. Çünkü biz bir isim için burada değiliz. Biz İyi Parti için buradayız. Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener için buradayız.
Çok doğru.
El ele vereceğiz, kenetleneceğiz. Partimizi birinci parti yapacağız inşallah. Her birinize teşekkür ediyorum. Tekrar Ramazanınızı tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde Ramazan bayramının ardından 14 Mayıs'ta da Rabbim bize büyük bir bayram nasip eder diyorum. Saygılarımı sunuyorum.